Şimdi bugünkü görevimiz burayı söküp bu altı temizlemek. Şimdi bir koltuğu çıkardık, diğerini de çıkartacağız. Şurayı söküp temizleyeceğiz.
Hadi başlayalım.
Hadi. Diğer koltuğu çıkardık. Ötekisini de çıkartacağız. O zaman. Vidaların hepsini içine koy o zaman dediğin gibi. Temizlerken şey yaparız.
Çamura baksana.
Çok pis. Neyse halledeceğiz.
Kendiniz yapınca böyle temizleyebiliyorsunuz ama gidip hazır aldığınızda buraları söküp temizlemiyorlar.
Belki temizliyorlardır, bilemeyiz.
Hiç sanmıyorum, hiç görmedim.
Şu vida biraz zorladı. Evet. Bayağı, bayağı kirli. Umarım güzelce temizleyebiliriz.
Bakacağız.
Ver bakalım. Sen de diğerlerinin yanına. Sırada şimdi ne var? El frenini bırak bence.
Ben bir malzeme alıp geliyorum Osman abiden.
Tamam. Yani üstü kapalı bir şeyin altı bu kadar nasıl kirlenebiliyor? Of, çok kötü. Berbat. Umarım başarabiliriz ya temizlemeyi.
Geliyor. Ee, bu bunun içine giriyor zaten Zeynep.
Hayır, şu öndeki şeyler var ya küçük. Onları sökmen gerek.
Onları sökmeye gerek yok.
Nasıl çıkacak o zaman?
İşte bir dakika durursan ben sana göstereceğim.
Peki, duruyorum.
Bunlar nasıl bir şey yapmışlar böyle ya? Sanki bu arabayı söküp baştan mı takmışlar?
Şu şeyin arasına girdi. Şuraya. Açık yer var ya. Buraya, buraya. Şuraya.
Üçüncüsü nerede?
Bilmiyorum. Matkabın altında kalmıştır belki. Ver onları, kaybolmasın.
Şunları da oraya koy.
İyi de bu yerinki değil mi bunlar?
Evet ama yerinkini yerin üstüne koymayacağımız için onlar beraber kalsın. O değil de diğeri nereye gitti?
Bilmiyorum. Fazla uzaklaşmış olamaz.
<laughs>
Allah'ım çok kötü, korkunç ya.
Aşağıda bir biz yokuz galiba. En zor kısım burası işte.
Orada direksiyonun zımbırtısı var.
Tortu ver bir bakalım.
İçeri gel de o kapıyı kapat istersen. Çok yakından şey yapıyorlar, geçiyorlar arabalar.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Orayı şey yapmadan şöyle kaldıralım o zaman istersen yukarıya doğru, öyle temizleyelim orayı sökmeden.
Şu yağı ver bir bakalım.
Evet, direksiyon. <laughs> Direksiyon elimizde kalmazsa.
Vay, bunu sökmeyecektik ki.
Ay, üsttekini mi sökecek?
Hiçbir fikrim yok.
Neyse, onu geri tak.
Ama söktüm ve takılacak şey yok yani. Sökebileceğimiz bir alan vermedi bize yine.
Bence dediğim gibi yapalım ya. Direksiyonla bulaşmayalım. Onu sık sen güzelce.
Niye böyle oldu?
Olur bazen öyle.
Ufkusu olsaydı bulurdu bir yönünü, yöntemini.
Şimdi şöyle yukarıya doğru kaldırıp öyle temizleriz.
Temizleyici.
Mecbur şimdi orayı sökemedik.
Şunu ben götürüp vereyim.
Çok da kurcalamak istemiyorum orayı şimdi direksiyon. <laughs> Çok kötü.
Hazır mısın?
Çok berbat.
Baktın mı?
Baktım. Bir de sen bak istersen.
Ben kusarım ki bakarsan.
Oldu. Sen şimdi burayı süpür. Öncesi böyle, bakalım sonrası umarım pırıl pırıl olur.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi burada kameramız sessiz kaydetmiş. Neden olduğunu bilmiyorum. Ya şarjı bitti ya mikrofonu açmadık. Böyle bir takım olaylar vesilesinde bayağı uzun bir süre sessiz video çekmişiz. Videoyu editlerken fark ettim. E, burada birkaç kat, e, sildim, süpürdüm, fırçaladım. Yani herhalde suyu ne kaç kere değiştirdim bilmiyordum. Çok kirliydi, çok pis-, pislenmişti. Yani mümkün olduğunca güzel temizlemeye çalıştık elimizden geldiğince. Temizledim. En güzel şekilde kapattık üstünü artık, temizledik yani. Umarım tekrar böyle kirlenmez. Sonuçta biz daha düzgün, daha, e, temiz kullanırız. Ticari araba olarak kullanılmış daha önce herhalde, bilmiyorum, bir şeyler taşımışlar. O yüzden fazla kirlenmişti. Biz kullanırken bu kadar kirlenmez diye düşünüyorum. Kirlense bile zaten herhalde bağlantı noktalarında, yani önlü arkaya birleşim yerinde bir sıkıntı olmazsa yine açarız. Sonuçta koltuklar sökülebiliyor. Öyle. Bu videomuz da böyleydi. Umarım en kısa sürede <laughs> karavanımızı bitiririz. Çok az kaldı. Ee, YouTube'da tabii biraz geç, e, geliyor. Aslında karavanımız şu an daha iyi durumda. Yani yaşamsal olarak, e, her şeyi yapıldığı gibi dolaplarla ilgili eksikliklerimiz vardı. En kısa sürede onları da tamamlayacağız. Zaten bir, bundan sonraki videolarda biraz daha şekillenmiş olarak görürsünüz. Bizi takip etmeyi unutmayın devamı için. Teşekkür ederim. Şimdi hepsini böyle yaydım. Bir güzel yıkayacağım. Hepsini yıkadım. Bir de sileceğim şimdi. Şimdi altını temizleyebileceğim kadar temizledim. Bence bundan iyisi artık bir yerlerde. Ne Şam'da, Şam'da kısım ya.
Can sağ ol. Bir de bu kadar zaten temizle, hiç temizlemiyorlar. Bu kadar değil. Ben temizleyenini görmedim.
Yani bu senin öngörün, bilmiyoruz. Belki de temizliyorlar ya.
Hayır tabii ki de ya.
Neyse şimdi yerleştirelim. Bir de şu üstü şurayı da bir güzel sileyim, temizleyeyim. Ondan sonra da montajını yaparız.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you